Binlerce Türk atlısı gökyüzünü sarsan davullar ve borular eşliğinde Çin Seddi'nin önünde toplandı. Korku sedin taşlarına sinmişti. Üstünde bekleyen Çin askerleri titreyen elleriyle savunmaya hazırlanıyordu. Ama bu dev duvar sadece savaş için değil, acı için de yükseldi. On binlerce köylü ve mahkum kırbaç darbeleriyle taş taşıdı, zincirlerle çalıştırıldı. Çin Seddi yalnızca bir savunma değil, milyonların kanı ve gözyaşıyla örülmüş bir mezar oldu. Sislerle örtülü bozkırdan binlerce Türk atlısı çıktı. Yaylar geriliyordu, gökyüzünü delen oklar ölümcül bir yağmur gibi Büyük Çin Seddi'nin üzerine inmeye başlamıştı. Alarm boruları sessizliği yardı, meşaleler yanıyordu, kulelerde titrek gölgeler adeta dans ediyor. Çelik çeliğe vurdu, kalkanlar gürlüyor. Bozkır'ın savaş naraları duvarın taşlarında yankılandı. Kaosun içinde insanın iradesiyle taşın gücü çarpışıyor gibiydi. Çatışma büyüdükçe gökyüzü çığlıklarla doluyor. Güneşin kavurduğu bozkır sonsuza uzanmış gibiydi. Türk akıncıları sed önünde bir araya geldi. Atlarının nefesleri buhar gibi yükseliyordu. Bozkır'ın yiğitlerinden Batur'un sözleri kulaklarında çınladı. Han zayıf çökmüş, orduları gevşek, duvarları çürük, gücümüzün önünde tutunamayacaklar. Onun sesi yalnızca askerlerine değil, tarih boyunca gelecek nesillere meydan okuyordu. Çin Seddi'nin yüksek kulelerinden Komutan Zhao ufku taradı. Bakışları keskin, yüzü sert. Uzakta Türk kuvvetlerinin toz bulutunu görüyor. Gür sesi havayı yardı, askerlerine emir yağdırmaya başladı. Kulelerde mızraklar yukarı kaldırıldı, kalkanlar sıralandı. Çehrelerde korkuyla kararlılık bir arada parladı. Zao'nun gözlerinde fırtına esiyor, korkuyla görev bilinci çarpışıyordu. Türkler yaklaştıkça duvarın taşları daha da ağırlaşmıştı. Ufukta bir dalga kabardı. Binlerce atlı, öfkenin seli gibi duvara çarpacak hale geldi. Gece çöktüğünde sis duvarın çevresini sardı. Türk akıncıları gizlice yaklaştı, gedikler açıldı, alevler yükseldi, gökyüzü kıpkırmızıya boyandı. Surların taşları savaşın gürültüsüyle çınladı. Çeliklerin şakırtısı, savaşçıların haykırışları havayı doldurdu. Kan ve ateş birbirine karıştı. O an yalnızca taş değil, imparatorluk bile sarsıldı. Çin tahtında oturdu, yüzüne ağır bir yük yansımıştı. Saraya bir ulak girdi, nefesi kesilmişti. Sözleri taht odasının ağır sessizliğini böldü. Türklerin cüretkar saldırısı anlatıldıkça imparatorun yüzü karardı. Cin'in damarlarında öfke kabardı. Danışmanlar temkinle öne çıktı, yatıştırıcı çözümler önerdi. Ama Çin ayağa kalktı, sesi gök gürültüsü gibi çınladı. Onlarla pazarlık yok, duvar ayakta kalacak, imparatorluk teslim olmayacak.
Sarayın sütunları bile bu sesin ağırlığını taşıdı. Kavurucu güneşin altında binlerce işçi kırbaçların gölgesinde çalıştırıldı. Mahkumlar zincirlerle taş taşıdı. Köylüler zorla tarlalarından koparılıp sedde sürüldü. Ağır taşlar omuzları çökertti. Her adım kırbaç darbeleriyle ölçüldü. Wei de onların arasındaydı. Gücü tükendi, taşın ağırlığı altında yere kapaklandı. Kırbaç şakladı ama Wei ayağa kalkamadı. Çığlığı bozkırın uğultusuna karıştı. Kamplarda sessizlik çöktü. Wei, zincirler arasında diğer mahkumlarla göz göze geldi. Dudaklarından dökülen fısıltı çaresizliği taşıdı. Özgürlük bir hayal mi kaldı? Umutsuzluk ağırlaştı. Gökyüzü kurşuni, rüzgar keskin oldu. Soğuk işçilerin derilerini kesti. Kar kefen gibi üzerlerine yapıştı. Açlık ve yorgunlukla bedenler yere düştü. Her düşen duvarın taşlarına karıştı. Duvar yükseldikçe içine gömülenlerin ruhları da büyüdü. Ritüel halini aldı. Ölenler surların içine gömülüyordu. Böylece duvar taş ve kanla birleşti. Zindanların derinliklerinde zincirler tavandan sarkıyordu. Meşalenin loş ışığında çelik soğuk ve acımasız parladı ki bir isyancı masaya bağlanmıştı. Bedeni işkenceden paramparça ama gözlerinde ateş vardı. Karşısında işkenceci elinde kızgın demir, dudaklarında acımasız bir gülümseme taşıyordu. Sesi yumuşak ama aldatıcıydı. "Söyle bana, bu acı bitsin." İsyancı başını kaldırdı. "Yoldaşlarımı satmadan öleceğim." Sessizlik çöktü. İşkenceci demiri kaldırdı ve tek bir cümleyle kaderi mühürledi. "Öyleyse öyle olsun." Büyük duvarın gölgesinde cansız bir beden ihanet etmeyenlerin simgesi oldu. Wei'nin içindeki öfke kabardı ama iradesi sağlam kaldı. Loş bir çadırda General Li bir Türk elçisiyle görüştü. Masaya bırakılan altın kesesi sessizliğin içindeki en gür ses oldu. Gözleri altına takıldı, ihanetin tohumları orada yeşerdi. Işıkta parlayan altınlar ihanetin paktını mühürledi. Artık duvar yalnızca bir savunma değil, entrikanın da sembolüydü. Sessizlikte imzalanan anlaşma geleceğin felaketini taşıdı. Sedin zayıf noktaları açıldı, Türk akıncıları içeri aktı, Zhao yalnız bırakıldı, sonuna kadar savaştı ama düştü. General Li sarayda imparatorun önüne çıkarıldı. Çin'in öfkesi gök gibi gürledi, onuru söküldü, sürgüne gönderildi. İhanetin bedeli yalnızca bir adamın düşüşü değil, bir imparatorluğun vicdanına işlenen kara bir leke olarak kaldı. Sarayın taş duvarları bile bu kararın yankısıyla sarsıldı. Danışmanların gözleri yere düştü, generallerin dudakları mühürlendi. Li'nin ismi artık yalnızca bir ihanetin simgesi olarak anılacaktı.
Karla kaplı bozkırda General Li yürüdü. Adımları ağırdı, rüzgar yüzünü kamçılıyordu, yüzünde pişmanlık okunuyordu. Fırtına onun yalnızlığını örtüyor, geçmişin gölgeleri adımlarına eşlik ediyordu. Rüzgar çığlık atar gibi uğulduyor, uzaklarda kurtların sesi yankılanıyordu. Her adımda ihanetinin yükü karla birlikte omuzlarına biniyordu. Bir zamanlar altın keseleriyle büyülenen gözleri şimdi karanlık ufuklara boş bakıyordu. Onun sürgünü yalnızca bir ceza değil, tarihin unutmayacağı bir ibret tablosuydu. Zhao kule penceresinde göründü. Yüzünde savaşların izleri, gözlerinde yeniden doğan bir kararlılık vardı. Wei zincirlerini kırmak için fırsat arıyordu. Batur'un adamları ganimetleri paylaşıyor, köyler alevlere teslim oluyordu. Gökyüzü kıpkırmızıya bürünmüştü. Kadınların çığlıkları, yanık kokusu ve savaşçıların kahkahaları bozkırın sessizliğini boğuyordu. Her çığlık sedin taşlarına kazınıyor, her alev imparatorluğun kalbine işleniyordu. Bu manzara yalnızca bir zafer değil, insanlık için tarifsiz bir yıkımdı. Hayatta kalanlar diz çöktü, gözyaşları toprağa karıştı. Ama kalplerinde intikam ateşi yanıyordu. İşçiler zincirlerini kırdı, gardiyanlarını devirdi. Kaçış başladı. Dağlara doğru umut dolu çığlıklar yayıldı. Her adım özgürlüğe doğru atılmış kanlı ama gururlu bir adımdı. Dağların gölgesi onları saklarken kalplerinde yeni bir isyanın tohumu yeşeriyordu. Kaçakların gözlerinde karanlık değil, parlayan bir umut vardı. Onlar için sed artık bir engel değil, aşılması gereken bir sınavdı. Wei ve kaçaklar dağlarda toplandı, harita önlerinde açıldı, özgürlük ya da ölüm sözleri mağaraların duvarlarında yankılandı. Alevlerin titrek ışığında yüzlerindeki kararlılık parlıyor, her biri bu sözlere kendi canını mühürlüyordu. Onların bakışlarında artık korku değil, yalnızca umut ve öfke vardı. Wei'nin sesi titremedi, her kelimesi onların kalplerine kazındı. Bu sözler yalnızca o gece değil, sonraki nesillerin hafızasına da işlenecek bir ant haline geldi. Zhao, Sed'i savundu, akıncıları püskürttü. Cin tahtında Zhao'yu huzura çağırdı. Onun sadakatini onurlandırdı, rütbesini geri verdi. Sarayın duvarlarında yankılanan bu karar yalnızca Zhao için değil, imparatorluğun tüm savunucuları için bir dönüm noktasıydı. Zayıf düşen bir ordunun yeniden ayağa kalktığı an tarihe kazındı. Zhao'nun adı artık yalnızca bir komutan değil, bir kurtarıcı olarak anılıyordu. Sed yeniden gururla yükseldi. Bayraklar göğe uzandı. Taşlar zamana meydan okuyordu. Her bir taş kanla yoğrulmuş, gözyaşlarıyla yıkanmıştı. Bu duvar yalnızca bir sınır değil, imparatorluğun kudretini ve bedelini taşıyan sessiz bir anıttı. Gökyüzünde dalgalanan bayraklar, Hem gücü hem de o gücün ardındaki acıyı temsil ediyordu. Sed sessiz bir şahit gibi çağların ötesine bakıyordu. Zaman geçti. Vey yaşlandı, Sed'in üzerinde yalnız durdu. Rüzgar yüzünü yalıyor, geçmişin yükü omuzlarında ağırlaşıyordu. Artık bir mahkum değil, tarihin sessiz bekçisiydi. Gözleri ufka dalıyor, geçmişteki çığlıkları ve bugünkü sessizliği aynı anda duyuyordu. Her taşın içinde bir dostunun sesi, her rüzgarda kaybolmuş bir hayalin yankısı vardı. Modern çağda bir turist Sed'in taşlarına dokundu. Parmakları her izi hissediyor, geçmişin fısıltıları kalbine ulaşıyordu. Her çizik bir hayatın izini taşıyor, her taş bir hikayeyi fısıldıyordu. Zaman değişmişti ama acının yankısı hala taşların arasında gizleniyordu. Turistin gözleri yüzyılların ağırlığını gördü, dudaklarından sessiz bir hayret söküldü. Bu dev duvar insanlığın hem azmini hem de bedelini anlatıyordu. Güneş batarken duvar göğe uzanan taş bir ejderhaya dönüştü. Ufukta tek bir soru yankılandı. Hangisi daha güçlüydü? Taş mı yoksa özgürlük arzusu mu? Bu soru yalnızca geçmişin değil, bugünün insanına da yöneltilmiş bir çağrıydı. Çünkü Sed hala oradaydı ama insanların ruhu da hala özgürlük için çarpıyordu. Gün batımının kızıllığında taşlarla insan iradesi arasındaki o bitmeyen mücadele bir kez daha görünür oldu.